Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de yeni bir ev yaptım arkadaşlar. Daha önce hiç Adopt Me çekmemiştim ve bugün Adopt Me'de arkadaşlar yeni bir ev aldım, restoran evi. Onu size göstereceğim. Ee, arkadaşlar e, aşağıda birisi girmiş evimize. Bir saniye. Arkadaşlar ben neyse çok takılmadan. Arkadaşlar şu şekilde bir tane yatak aldım, iki kişilik arkadaşlar. Ben bu evde Yağmur'la kalıyorum arkadaşlar. Yağmur'un da YouTube kanalı var, Bir Dolu Gaming diye, ona da abone olmayı lütfen unutmayın. Ve arkadaşlar bu şekilde bir tane televizyonumuz var. Sarıyla mor bir konsept yaptım arkadaşlar. Ve arkadaşlar şurada kafama taç takabiliyorum. <laughs> Arkadaşlar bu şekilde bir e, oda yaptım. Ve arkadaşlar banyomuzda şöyle, banyoda e, Pepsi'mizi yık. Normalde burada ellerimizi yıkıyoruz ama burada şu anda Pepsi'miz yıkanıyor arkadaşlar. Pepsi koydum oraya. Ve arkadaşlar şöyle banyomuzu bu şekilde yaptım. E, aşağısı arkadaşlar bu üst katı ev, alt katı ise restoran olarak kullanıyoruz ve e, para kazanıyoruz Yağmur'la biz. Buradan bu şekilde para alabiliyoruz normalde, tabii müşteri olmadığı için. Arkadaşlar bu şekilde yapmıştım. Ve arkadaşlar burası da bizim mutfağımız. Şöyle güzel bir mutfak. Burada pizza yapabiliyoruz bedavaya. Ve arkadaşlar e, şöyle dışarıya çıktığımız zaman evin görüntüsü benim çok hoşuma gidiyor. Yani restoran gibi görünüyor ama çok güzel görünüyor bence. Bakın şu şekilde görünüyor arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum. Ve arkadaşlar eğer Adopt Me'de evinize birinin girmesini istemiyorsanız Lock door diyorsunuz ve buradan bu şekilde evi kilitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan böyle e, öne dönüyorsunuz önünüze arkadaşlar. Bu şekilde. E, önünüze döndükten sonra arkadaşlar bu banka oturabiliyorsunuz. Yani şöyle. Bu şekilde bu banka oturabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz Yağmur'la burada oturuyoruz. Arkadaşlar işte böyle bir evim var. Bu videoda size bunu göstermek istemiştim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.